Kendisini yasal bir forex aracı kurumu gibi tanıtan Macd Global, yatırımcıların güvenini kötüye kullanarak ciddi mağduriyetler yaratmaktadır. Gelen şikayetler incelendiğinde firmanın para çekim taleplerini engellediği, hesaplara izinsiz müdahalelerde bulunduğu ve yatırımcılarla kaba iletişim kurduğu görülmektedir. Tüm bu yöntemler yapının organize bir aldatma sistematiğiyle çalıştığını göstermektedir. Macd Global'in resmi sitesi macd global nokta com üzerinden hizmet verdiği belirtilse de kurumun hiçbir yasal lisansa sahip olmadığı ve S P K tarafından tanınmadığı açıktır. Bu nedenle platformun yatırımcılara sunduğu hizmetler güvenilir değildir ve tamamen risk barındırmaktadır. Platformun öne çıkan aldatma yöntemleri arasında para çekme taleplerini işlem askıda gibi gerçek dışı bahanelerle engellemesi, kullanıcıların bakiyelerini sıfırlayacak izinsiz işlemler açması ve yatırımcıları sisteme çekmek için yüksek bonus vaat edip bunları uygulamaması yer almaktadır. Ayrıca mağdurların hesap şifrelerini değiştirmelerine izin verilmemesi, platformun kullanıcı hesaplarını kendi kontrolünde tutmaya çalıştığını açıkça göstermektedir. Dahası, para çekim taleplerinde ısrarcı olan yatırımcılara hakaret edilmesi ve müşteri hizmetlerinin son derece kaba davranışlar sergilemesi, bu platformun kesinlikle yasal bir kurum olmadığının göstergesidir. Bu tür oluşumlarla karşılaşıldığında kayıpların telafisi oldukça zorlu bir süreçtir. Ancak blok zincir ve bilişim hukuku konusunda uzmanlaşmış bir hukuk ofisinden destek almak, mağdurlar için en doğru adım olacaktır.